Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün yirmi dört Temmuz iki bin yirmi dört Çarşamba, görüldüğü üzere saatler yirmi üç otuz dolaylarında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu gübre fabrikaları anonim şirketi hissesi GUBRF. GUBRF bugünü iyi geçirdi. BIST yüz endeksi bugün düştü ama GUBRF bugün tavan oldu. BIST yüz günü kısmi negatif kapattı. yüzde sıfır virgül seksen sekizlik kayıpla on bin dokuz yüz doksan bir puandan tamamladı. Gübre Fabrikaları Anonim Şirketi hissesi GUBRF ise görüldüğü üzere seansa kısmi pozitif başladı. Ardından saat on iki dolaylarında yukarı şekilde sert hareketine başladı ve yüz altmış sekiz buçuk lira seviyesine, günün tavan seviyesiydi. Kısa sürede tırmanarak günü tavanda tamamladı. Gün içerisinde görmüş olduğu en düşük seviye yüz elli iki lira seksen kuruş. En yüksek seviyede zaten tavanda kapanış yaptığı için yüz altmış sekiz buçuk lira oldu. Ee, bir hayli hacimliydi. Bugün Borsa İstanbul'da en hacimli yirmi sekizinci kağıt olarak e, hacim sıralamasında kendisine yer buldu. Bilindiği üzere borsada altı yüze yakın hisse bulunmakta. Bu hisseler arasında hacimde yirmi sekizinci oldu bugün Gübretaş payları. E, ağırlıklı fiyat ortalaması yüz altmış bir lira oldu. Ağırlıklı fiyat ortalamasının da üzerinde gün kapanışı yapması pozitif. Hacmi yedi milyon dokuz yüz elli bin lot oldu. Yaklaşık sekiz milyon lot diyebiliriz. Bu da halka açık lotlarının onda birine tekabül eder. Bunun da T L karşılığı bir milyar iki yüz seksen milyon lira oldu yaklaşık. bir milyar iki yüz seksen milyon liralık hacim rakamı tüm borsada Gübretaş paylarına ilk otuz hisse arasında hacim bakımından yer almasını sağladı diyebiliriz. Bugün için şirketten gelen yeni bir kap bildirimi yok. Bunu da şu nedenle bildiriyorum. Yani bir kap geldi de o sebeple mi tavan oldu? Hayır, herhangi bir kap yok şirketten gelen. Ancak hisse günü tavanda kapatmayı başardı. Gelelim A K D'sine. Alım tarafında bugün GUBRF'de Bank of America ilk sıradaydı. üç yüz yetmiş bin lot ile. Tera Yatırım iki yüz on dört bin lotla onu takip ediyor. Tacirler yüz yetmiş bin lot, Deniz Yatırım yüz yetmiş bin lot, A bir Kapital altmış iki bin lot ve diğer aracı kurumlarda yüz doksan beş bin lota yakın alım yaptılar. Satıcı tarafta Yapı Kredi Yatırımı görüyoruz iki yüz elli üç bin lotla ilk sırada. Vakıf Yatırım onu yüz doksan beş bin lotla takip ediyor. Ziraat Yatırım yüz otuz bir, yüz otuz bir, yüz otuz iki bin lot, Garanti doksan sekiz bin lot, Q N B Finans doksan beş bin lot ve diğer aracı kurumlarda dört yüz altı bin lot dolayında satış yapmışlar. Görüldüğü üzere satıcı tarafı bir hayli dağınık, alım tarafı ise BOFA, Tera Yatırım ve Tacirler öncülüğünde derli toplu görünmekte. Özellikle Tera Yatırım'ın iki yüz on sekiz bin lot alıp, e, Trade etmeye çalışmaması dikkat çekiyor. Ee, Bank of America örneğin trade etmeye çalışmış ancak günlük bazda terste kalmış. yüz altmış iki seksen sekizde alıp yüz elli sekiz doksanla satmış ve gün sonunda elinde kalan üç yüz yetmiş bin lot yüz yetmiş bir lira ortalamayla elinde kalmış. Bu da hissenin geleceği adına olumlu diyebiliriz. Hissenin yukarı hamlesine devam edebilmesinin önünü açan bir maliyetlenme olmuş. Günlük bazda hareketli ortalamalarının güçlü ala geçtiğini, osilatörlerin al seviyesinde bulunduğunu görüyoruz. Daha kısa vadede de dört saatlikte, iki saatlikte, bir saatlikte tamamında hareketli ortalamalar ala geçmiş durumda. Zira e, hisse günü tavanda kapattığı için. Haftalık bazda baktığımızda hareketli ortalamalar alda, osilatörler nötr yakıyor. Aylık bazda baktığımızda ise hareketli ortalamalar nötrde, osilatörler ise al yakıyor. E, neredeyse aylık bazda da hareketli ortalamalar ala dönmek üzere diyebiliriz. Bunun için de aylık kapanışını bu seviyelerde yapması lazım. Aylık kapanışına da zaten yaklaştı. Bilindiği üzere yirmi dört Temmuz'dayız şu anda. Haftaya aylık kapanış var. E, bu civarlarda yapması halinde dahi aylık bazda e, hareketli ortalamaların üzerine geçmiş olacak. Peki bundan sonra hisse için ne diyebiliriz? Görüldüğü üzere teknik anlamda da durum iyiye gidiyor ve A K D anlamında da durum iyiye gidiyor. Bilindiği üzere geçtiğimiz yıl yani iki bin yirmi üçün Haziran'ında şirket S P K'ya yüzde üç yüz oranında bedelsiz sermaye artırım başvurusunda bulunmuştu. Ancak S P K bu başvuruyu altı ay beklettikten sonra Aralık ayında reddettiğini açıklamıştı. Sonrasında şu dört yüz lira üzerinden dokuz kez taban yiyerek yüz otuz lira seviyesine düştüğünü görmektesiniz Aralık ayında. Bu bedelsiz sermaye artırım başvurusunun reddi haberiyle bu düşüş gerçekleşmişti. Ardından buradan hisse toparlanıp iki yüz liranın üzerine gitmiş. Sonrasında yeniden alçalan tepeler halinde peyderpey düşmeye başlamış ve şu da iki yüz liranın üzerinden yeniden doldura doldura yüz otuz lira seviyesine kadar düştüğünü görüyoruz. Artık yüz otuz lira seviyesinin G U B R F paylarında dip olması gerektiğini düşünüyorum. Ancak buraya elbette bir şerh düşelim. Ekstrem kötü haberler gelmediği sürece ne gibi ekstrem kötü haberler? Örneğin Ukrayna-Rusya savaşı devam ediyor. İsrail-Filistin savaşı devam ediyor. Buralardan gelecek kötü haberlerde e, BIST yüz paldır küldür düşerse elbette hisse buralara tutunamaz. Ama e, normalde ekstrem kötü haberler gelmezse artık yüz otuz lira seviyesi G U B R F'de dip olmalı. Sıralı desteklerinde yüz elli, yüz kırk ve yüz otuz olarak ifade edebiliriz. Biraz önce de söylediğim üzere Eğer ekstrem kötü haberler gelmezse üçüncü destek yüz otuz lira seviyesi artık hissede dip olmalı. İlk desteğinin de özellikle haftalık bazda yüz elli lira seviyesinde oluştuğunu ve güçlü bir destek olarak dikkat çektiğini söyleyebiliriz. Direnç noktalarına gelecek olursak ilk direncinin yüz seksen lira seviyesi ve ikinci direncinin de iki yüz lira düzeyi olduğunu söyleyebiliriz. Yarın muhtemelen ilk direncini yani yüz seksen lira seviyesini test ettireceklerdir. yüz seksen lira üzerindeki haftalık kapanışlarda, haftalık kapanış yapabilirse yüz seksenin üzerinde yeniden ikinci direnci olan iki yüz lira seviyesine yönelmek isteyecektir. iki yüz lira üzerinde kalmayı başarırsa özellikle haftalık bazda yeni dirençlerini konuşmaya başlarız. Ee, ancak o zamana kadar, yani iki yüz lira üzerinde kapanış yapana kadar ilk iki direncini yüz seksen ve iki yüz olarak ifade etmek yanlış olmaz. Peki bize düşen nedir ee, bu noktada? Her zaman söylediğim gibi paranızı üçe, dörde, beşe bölmek, kademeli alıma ve kademeli satıma özen göstermek. Bu da kapanış tahtası. Bunu da vererek videomuza son verelim. Bugün kapanışta hissenin tavanında yüz altmış sekiz buçuk lirada bir milyon yüz yetmiş üç bin lot bekliyordu. Yaklaşık iki yüz milyon liralık meblağ beklediğini görüyoruz. Bu da önemli bir rakam. E, mutlaka paranızı üçe, dörde, beşe bölün. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.